Merhaba arkadaşlar, Uzser Bilişim Hizmetleri Netsis Destek ekibinden Necati ben. Bugün sizlere Netsiste çek iadesini nasıl yapacağız, bunu anlatacağım. Öncelikli olarak tahsile vermiş olduğum, daha önce tahsil hesabı çek cirosunu yapmış olduğum çekimi e, portföyüme alma işlemini anlatacağım. E, dekont altında bulunan senet çek iade dekontunu kullanarak müşteri çekleri sekmesine tıklıyorum. Müşteri çeki ile ilgili işlem yap yapacağım için burada çek numarasını seçiyor olmam gerekiyor. Durumu tahsilde olan ve be durumu beklemede, yani yeri tahsilde olan daha doğrusu ve durumu beklemede olan çekimi seçiyor olmam gerekiyor. İlgili çekimi rehberden seçtim. Sonra da bir seri belirliyor olmam gerekiyor dekont işlemini yapabilmem için. İşlem tamamlandı. Tekrar devir çekten baktığımda gördüğünüz gibi ilgili çeki portföyüme almış oluyorum tekrar bankadan. Portföye aldıktan sonra çeki e, müşteriye tekrar iade edebilmek için de müşteri çeki modülü altında bulunan portföyden çek iadesi işlemini yapıyor olmanız gerekiyor. Burada verildi bordro numarasını e, default getiriyor program zaten. Tab tuşuyla yine ilerliyorum. Çıkış tarihimi belirliyorum. İlgili çekimi seçiyorum. Çeki ekledikten sonra bordro tamamlama yapıyorum. Ve ilgili carime tekrar hareket kaydı atarak çeki cariye iade etmiş oluyorum. Teşekkürler.